Beraber hazır mısınız? Emir hazır mısın? Esila? Hadi. Hadi bir, iki, üç, koş. Ama atlıyorsunuz bak. Atlamayana ben atarım ha. Atla!
Kadir sen niye atlamadın? Kadir geliyor.
Abi sen atlama.
Kadir geliyor. Kadir geliyor.
Bu atlamadı. Bu atlamadı.
Kadir de atladı.
Sen atlamadın mı lan? Gel lan buraya.
Öyle atlamak çok eğlenceli.
Ben de böyle atladım biliyor musun?
Ay korktum.
Kadir. Kadir. Attın babasını.
Bak Kadir'in yüzü var burada bak. Bak Kadir'in burnu.
Anne çıkar.
Ay, tamam hadi çıkaralım. Hadi.
Hadi ben melek yaptım. Bu sefer son.
Bir kere daha mı? Hadi bir kere daha, tamam hadi son bir kere daha yapalım. Emir atlayacak.
İyi hadi.
Şuraya atlayalım o zaman.
Ben de
E, sen de atlayacaksın.
Tamam çıkaracağım anneciğim. Hadi in. Hadi in Kadir üşüdü çıkaracağım.
Kara atlıyorsunuz bak. Pislik yok lan. Hani lan suya bizi içiyor. Bak çakallık yapıyor. Hala çakallık.
Senin yanına atladım.
Hadi in gidiyoruz.
Görüşürüz.
Kadir.
Görüşürüz babacığım.
Görüşürüz.
Hadi be.